Selamünaleyküm arkadaşlar.
Yeni mi aldın motoru? He?
Evin orada o sandım.
Yo bizim Remzi'nin Davut Usta'nın.
Görümcenin oraya geldim. O da culuk gidiyormuş
Ama iyiymiş ha motor.
Motor iyi motor ya.
burada. Biz de oturduk buralara.
Vallahi geçen sene aldı, 12'ye aldı.
Görümce de culuklar da burada.
Ama iyi.
İyi iyi.
Bu da yoldan geçen delikanlı Remzi.
Saygılar, herkese saygıyla selamlıyorum arkadaşlar.
Bak nasıl konuşuyor Remzi vallahi.
Ben konuşurum ben ya.
Ben konuşamam Remzi.
Yalnız Fuat abi senin ahırda yatasın var ta.
Daha alışamadım. Bu da leylak yuvaları.
Ev gibi ya.
Vallahi evden gönüllü.
Doğru konuşuyor.
Bizim köyde çoğu adam oturduğu ev yok öyle.
Bak bakalım, konuş bakalım Remzi.
Ne konuşayım, ne diyeyim, görüyorsunuz,
Atma baş.
Atma taş.
oruç tutuyor mübarek günde.
Bak
Geziyor. Sığırın önüne gidiyor biz de işte.
Biz de gideceğiz az sonra.
Kaç tane sürüyorsun lan?
Ben 4 tane sürüyorum ya.
Diyor mu?
Yo, ikisi düve, ikisi inek.
Yarın biz de süreceğiz.
İyi olur. Ya ne oluyorsun? Sen çuluk gidiyorsunuz ya.
He. Ya durma yollar evde.
Niye sürüyorsun lan?
Kümesin. İnekleri.
Kim dedi?
İnek telefon
Ne dedi?
Ne diyecek?
İyi olur ya, haydi.
Buralar böyle arkadaşlar.
Haydi iyi geceler.
Yarın ne diyecek?
Haydi sana da iyi günler Remzi.
Haydi.
Yarın süreceğiz.
Allah'a ısmarladık.
Yarın gelin konuşalım dedim.
Niye süreceğim?
Aman ne olacak oğlum burada yaz günü gitmenin sıra ot yok çöp yok. Kim bekleyecek onu? Sen gideceksin, o öyle sürecek. Ondan tutacak, gidiyor.
Ay.
Milletin ineği hep yat.
Her taraf yeşillik gayrı yeşerdi arkadaşlar.
İnekler görsem sen giden inekleri yazıya, yeşiller yeşil yani.
Sizler ne yaptınız, nasılsınız? Ne işler gördünüz?
Yazın hiç burada ekin arasında ot çöp kıyamet
Biz de böyle Ramazan'da o sandık.
Kim bekleyecek onu?
Vakit de geçmedi. Buralara dolaşmaya geldik bugün.
Zaman da verecek, yakılacak da. Hayvana bakıyorum, bekliyorum,
Görümceye doğru. O da culuk gidiyor böyle dışarılarda.
Bunlar ne yiyor böyle ya? Bunlara ne verdin onu?
Ne götüreyim?
Bunlar ne yiyordu?
Yiyeyim.
Ne iyi mi? Tavuk iyi mi?
Onların yemi o.
Culuk iyi mi bu?
Bulgur mu bu?
He, çulgur yiyeyim. Ne bulur onu lan?
Ne yiyor?
Satı yiyeyim o işte, onları yer onlar.
Bu yemin torbası 200 lira dayı.
He?
Bu yemin torbası 200 lira dayı.
Öyle mi?
He.
Vallahi.
İyi işte büyür ama iyi olmuşlar. Sen leylaklar vallahi maşallah hiç gitmezler.
Hiç gitmezler, burada dururlar. Birisi anası kuk yatıyor, ben birisi
Hadi oğlum bir gez gel hadi.
Her sene geri geliyorlar vallahi.
kuk yatıyor işte.
Yerlerini iyi biliyorlar.
Hadi bir gez gel oğlum.
He.
Hı?
Buradan git. Buradan git şöyle gel.
Ya naylon çekiyor.
Onlar da yattı.
Oğlum düşürün nereden arkandan lan?
Ben çekerken.
Yatıyorlarsa işte kımıldama. Gayet iyi duruyorlar vallahi Osmancık'ta.
He?
Osmancığa sürmüş inekleri de.
Osmancık'ta gayet iyi duruyor vallahi.
Aman oğlum yazın avarına zavarına geçer, pis şeyine geçer, insana laf getirir.
Ya en iyisi sığıra gitmesi.
En iyisi.
Orada çobanın önünde olur.
Başında bir çoban lazım. Aynen.
Burada elin evine gidiyor, şeyine gidiyor, avarına girer.
Aynen.
Laf gelir size.
Şu adamı çevireyim dur hele.
Berra nasıl buldun oturacak yeri kız?
Muhtar kime demiş baba? Hangi muhtara demiş?
İsmail size telefon açmış Muhtar İskiye, İskiye, İskiye.
Ee?
Muhtarla diyor konuştun mu diyor Samet. O da yok.
Diyorum.
Bu da Alim annem. Çalışıyormuş bu da burada yalnız. Yalnız kalıyorsun iyi.
Yalnızım yavrum, bazen burada bazen.
Hepsini dağıttın ora bura. Ne öğreneceksin mecbur yalnızlık. Burada çalışıyor, bu da taş topluyormuş kenarlardan ne.
Çalışmak değil de
Ekin senin mi? Öyle kendim bitiyor. Kim ekti?
Mehmet'in.
Ha, Mehmet ekti.
He.
Ne olsun?
Mehmet ekti.
Hayvanlar var ne olsun?
Şurayı da sür dedim. Şey der dedi, biçer girmiyor dedi. İki de ekmeğince olmuyor.
Olmaz ya. Üstünden yine koparın yiyin.
Ha şurayı ki biber şey diyeyim.
Gelip gidenin yer.
Nazmiye'nin culuklarda giderse mukat alacak.
O gayrı muha gidiyor zaten.
Culuk vallahi bir şey yok onun.
Kapa diyor şu itmeyince.
Boş koyamaz kalem ne? Mıkat olduğum yerde şurada kaç 4-5 tane tavuğumu çaldılar vallahi.
Kız bir de değil ki bildir iki cücüğüm vardı hiç komadı. Şu yanına hayattan kapının önden aldı aldı gitti. Kumesi deldi hiç komadı.
Kapının önünden değil bizim hayatın içinden, kümesin önünden çaldı iç candan.
He şuradan geliyor.
He?
Şu komşuların orada yuvası var. Hiç komuyor.
Diyorlardı. Dün de Canan da diyordu. Burada yuvası dilkinin diye.
Yuvası var şu yandan kız kapının hatta aşağı gelin çağırdı varsın karşıda. Dilki dilki götürüyor dedi. Ağzında var boş ağzı dedi.
Bizim orada da köpek yiyor tavuklarımızı.
Aman yavrum gene köpeğin şeyi.
Bizimki de hayatta duruyor. 2 gün sonra ben de ekeceğim. Ben de çıkaracağım.
Yine buraya avar mı?
Şahin hiç koymuyor.
Avar mı ekeceğim?
Şuraya ekeceğim şu
Ne bileyim haydi bir şeyler
Stil diker
üstünden yemeye.
atalım.
azıcık yemeğe.
Ekmeğinci de olmuyor.
Tabii tabii.
Bildirdi ekmedim de.
Üstünden yemeğe iki stil mitil dikecek.
He stil başka bir şey dikemem de.
Aynen öyle.
Kızım yumurtalarına getir koy da 20
Onda.
Sen burada bir yandan da cüz mü okuyordun?
Cüz okuyordum da okuyamadım.
Ne yumurtaları?
Bir sayfa okudum. Ördekler geliyor culukların yanına.
Bildirdi
Hı.
Ondan sonra onları kovalayacağım diye geri kapattım.
ekmedim de her zaman pazara gidemiyorum. Ay üstünde inmiyor.
Sabahın ezan okununca oku ya, o zaman iyi oluyor.
Ezan okunca mı okuyayım? O zaman da hangi birine koşuyum?
Şuna bak çift takılmış, ilmeği sökmüş, hep yüzüne getirmiş.
Hastaydım gece ölüyordum. Tremini çıkarmış.
Toplanacak topla.
Ya bir de
He.
Motor sürdüm öyle diyor ya.
mesafe az ya, geri geri döneceğim diye ne olsun.
Onun yaptığı işten yapacağı iş bana çok oldu. Mehmet'in var ilinti. Oradan geldi.
Şunlar kim? Seni çığırıyor dedim.
Onlar kim? Her günkü adamlar.
Ne bileyim?
Ne diyeceksin de yatan adamı kaldırdın kız?
Yatıyordu, ne yapacağını da kaldırdın ki.
Öğlenini kılsın, daha öğlen namazını kılmadım. Yatıralı gibi oruca uyuyam tutturuyor.
Kılmıştır kız, ben telefonu açtım kız.
Mehmet abi mi sürdü burayı?
Ben ineğe vereyim mi diye açtım.
Mehmet sürdü, hepsinde Mehmet.
Açmadı, girip aşağıdan Hüseyin'i aradım.
Vallahi sabah belli uyuyor.
Hüseyin'le konuştum, ondan sonra gibi geri aradı bu da beni.
He, geri daha halen uyuyor işte.
Eğer belki bilirsen ben araya çekeyim.
O aradığında ben evdeydim. Yaprak sarıyordum.
Bura mandala olacaksa olmuş yonca olurdu ya.
Sardın mı, bitirdin mi yaprağı?
Yaprak sardım vallahi.
Oluyor, her şey de oluyor da içinde adam yok.
Bitirdim onu.
İşte yani.
Çoluk çocuk dağıldı. Ama çok ettik.
Afet gibi.
Aman ondan çoluk çocuk gelip de şurada şimdi bekleyecek. Herkes evinde yuvasında.
Ama çok kaldı. 60-70 kilo paklalar eve tıktıydım.
Aynen öyle.
Vallahi o da yalan.
O eskide kaldı hep.
Duruyorlar mı, yatıyorlar mı?
Vallahi üstüye nasıl can kalmış.
Şimdi şinik şinik alıp yiyor gayrı.
Şuradan iki taş attım, her tarafım şuna titriyor.
Şimdi öyle eken kim, kaldıran kim?
Allah.
Yine de haline şükret Almenne.
He, o kadar ayakta durduğuna şükredeceğim.
He yine de şükür.
Yine de haline şükret. Bu kadar ayakta durduğuna şükredeceğim.
Yine şükür diyorum. Allah'ım ellere tekere koymasın Cümleyle.
Amin cümleyle. Bak hele bir olan olaylar Allah kazasız belasız dünyada yaşatmayı nasip etsin.
Amin inşallah he, cümleyle herkesine.
Amin. Cümleyle.
Hayırlı mübarek gün.
O hiç kapıdan şimdi öyle derim.
He, Hacı neneme bak hele ne var oldu ne yok oldu.
Dostlar komşuya da nasıl üzüldüm.
Evvel gün yar İbrahim emmim geldi şuradan, vallahi ciğerlerim üzüldü. Kapıyı bir açtı girdi içeriye. Nasıl girdi o eve?
Nasıl girdi? Ben
Ya.
Gelmiyor muydu hiç?
bilmiyorum.
İyi.
Gelmez miydi?
Köpeğine kim bakıyor kız?
Yo vallahi kimin baktığını da bilmiyorum, Aksaray'da kalıyor.
Kendi bakar o. Kendi bakar o. Bir haftalık ekmek kop gider o önüne.
Köpeğe herhalde telizinin ekmek koyuyorlar.
Tutamağı yerine koyuyor. Suyu da şöyle büyük bir
Belki
Suyu da
alak
suyu dolduruyordur büyük kaba.
koyuyor herhalde.
Da ama kokar ya kız.
Dünyamı komşu bakar ya herhalde bazen arada köpeğin suyuna şeyine.
Acık durunca kokar ya su neyi.
Pek sık gelmiyor komşu da.
Öyle.
Yatıyorlar bir doğru.
Ama
Vallahi dünya yalan da.
yalan hiçbir şey yok hiç.
Yalan dünyada da işte geziyorsun, yürüyorsun, yiyorsun.
Ama işte gözünü hiç koyuyor bir şey yok ama işte bir
Mecbur. Mecbur aç kalmayacak kadar kımıldıyorsun.
Öyle işte.
aynen öyle.
Yalan dünyada.
Yalan dünyanın ne işi biter, ne aşı biter, ne çilesi biter. Böyle böyle işte yaşlanacak, kocanacak, gidilecek öbür dünyaya.
Allah hayırlı hayırlı yaşlı, hayırlı ölümler versin Rabbim cümleye.
Aynen aynen.
Ölümün de hayırlısını versin.
Rahmetli kaynanam vardı da 5 gün yatak, 6. gün toprak derdi. Onun dediği ne fazla uzatacak ne de fazla kısaltacak.
Öyle de Allah'tan başka kimse bilmez ne zaman öleceğini, ne zaman kalacağını.
Umudunu kesmeyeceksin yine de yalan dünyada.
Değişiyor musun sen?
Ne oradan ne de buradan.
Allah'ım yataklara yatırıp da kapılardan bakıtmasın.
Amin cümleyle.
Ölümü unutmayacağım, ölüm yok gibi de yaşatacağım.
He.
Öyle.
Nasıl zor değişiyor.
Gözümü konağdan yumacağım.
Yatsak hastalasak kim bakacak?
Armut çiçeği açıyor görüyor musun? Kayısılardan ferah geldiydik de.
Armutlar da var.
Kayısılar hiç yok, iyi kurutmuş.
Hiç yok tepelerinde kalmış. De görünüyor 5-6 sonradan açtı.
Bunlar elma kız, yaz elması.
Bu da anacaksın.
Hı.
Vallahi çuluklar iyi yayılıyor ha. Yeşilliği buldular da.
İnci ne olur da bunlar köyün civara, damlara, duvarlara, taşlara çıkar.
Enişte niye bayınıyorsun orada? Niye bayınıyorsun orada?
Elmen ne? Bunlar büyüdüler, kanatlandılar mı ya? Şuraya avul yaptı. Oraya ben kanatlarını keserim. Orada da kalırlar. Kendim de çıkar kana, kendim çıkar giderim. Diyerse bunlar tilki de koymaz, köpek de koymaz.
Koymaz ne de olsa koyuyor, parçalıyor.
İncik bilim ağrıyor.
Onun için yani bunları boş koymaya gelmez. Ben elimizden 3 tane 4 tane tavuğumuzu götürdüler buradan.
Şu yanına bir geçtikten millet olmaz benim hayattan geçti, ben aldardık.
Bu yanına zaten geçmiyor. Hayattan kendi hayatımdan şuradan içeriden götür. Bunları çıkarırım.
Kümesin tavanını delmiş, hiçbir imkan yok oradan götür.
Ya. Ben de ne diyorum ki Alimen herhal horozları kesti diyor.
İkisini kestim, ben üçünü koydum, hep götürdü.
Aman iyi gitmişsin bari. İyi ki hep götürmemiş. İyi de aklı korudu.
Hiç Onu da kesme tamam da
Şimdi ya öğlen kalır mı enişte, saat kaç oldu?
Şu ikindinle ikisini bir kıl gayrı. İkisinin sevabını bir alın.
Uykuya mı verdin kendine?
Orucu uykuya tutturuyor.
böyle böyle işte geçiyor.
O ne lan?
Öğlenden ikindini bir kıl yürü.
Çölmek.
İnşallah bu günleri de göster.
O benim çölmek şeyin tuluğun havası lan.
Vasilla kim o yanına? Bu iyi.
Tuluk kese kurduydum ona bağladıydım. Kese de yok inci. Çokelik de yok, tuluk da yok.
Aman ne yapacağım, pazarda çok elik çok.
Bak evet iyi çok eliklerine yok
Aynen öyle. İki nişasta yiyor.
Tadı yok.
Vallahi.
Haydi Faris, haydi bakalım. Binemedi.
Gökten başka geçmiyor.
Billedin mi? Boşladın mı? Ne
Yok.
Tandırı yapmamış lan.
yapacaksın git.
Yok yok. Biraz sonra. Kullesini kazıyorlar. Tilkiyle.
Alışmışlar ya, nasıl geliyorlar bak.
Bunlar alıştı vallahi bunlar.
İyi işte böyle. Yemeyirler.
Otur lan sen üstüne.
Otur var. Vallahi. Ha.
Şunlardan korkum da.
Suyunu da koyayım da içsinler.
Ne zaman konuştun?
Otur kız gel.
Demek iyi işte orucu uykuya
He vallahi.
Uykuya tutturuyor.
tutturuyorsun iyi.
Hiç kalkmadı bu yatır hali bu. Bu yattı durdu.
Yatır alakası yok.
Vallahi.
Moralim bozuldu şeye Samet'e.
İlliksiz oruç tutan benim orucu bu şey yatan da bu.
Bu da dövüş orası arkadaşlar. Aksaray'da kafeslerde dövüşür bu.
Ha.
Şurada tavuğu.
Buraya yayılıma getirdi.
Doğru canım, bak bu kadar kelimesi yeter. Konuş lan Sami.
Ya.
Sami konuş lan, konuş lan, konuş lan.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.
Otur lan Fuat.
Ramazanınız bütün cümle alemin mübarek olsun.
Konuş, konuş. Aferin tandırcı, aferin. Aman nasıl şey yok.
İşte köy hayatı böyle. Culuk güdeceksin, tavuk güdeceksin, inek güdeceksin.
Ne yok baba?
Böyle işte gezeceksin dışarılarda. Hiç değilse içeri bağırma kapanmıyor.
Gökten başka geçmiyordu.
Katımız yok, yatımız yok. Böyle köy hayatında tavuğun cücüğün içinde yaşıyor.
Daha bunlar bulduğunda ne? Daha nerede yaşayacaksın? Güzel yer. Kata çıkıp da pencereden bakacaksın.
İşte zepseler ekiliyor gayrı.
Bak hele onlar hiç hava almaya bile çıkamıyorlar pandemiden.
Ekinler yeşerecek.
Biz yine geziyor bak.
Böyle hayatımızda yani şeyimiz bu.
Vallahi iyi. Ördek de culukta şeyin içine girdi. Bak hele kocaman.
O çıkar böyle yiller bunlar. Şeyi taşıyamıyorum yimliklerini de.
Eyvah.
Ne diyeceğim kız, unuttum.
Sen de onu diyorsun benim gibi ne diyeceklerini
Hangini?
Unuttum vallahi.
nasıl iş?
Dayın lan.
Allah maşallah orası iyiymiş.
Keseceğim bunu.
İyi ki de kız kesme kız
Hangini şu onu mu şunu mu?
O paçalıyı keseceğim.
yazık mı değil ona.
Hangini işte? Git dayın lan sana getirecek yani.
Nazmi dayın herhalde.
Götür git hiç sizde dursun dayı. Ne yapacaksınız? Ördeklerinize ne? Belki bu çıkmıyor da.
Ne? Yo şey der vallahi orada. Orada it var ha.
Belki yok idi kestiler.
Tintin kava babam şey vuruverdi.
Hinti kestiler,
Ne?
Neydi kız?
kestiler.
Dina.
Kız yok kanepe oturmuş şey olmaz.
Öyle horoz.
Temiz, temiz.
Taşın üstüne otur taşı.
Evin pek bir temizliği yok ha hayırlısı.
Asıl şu temiz.
Ay gidip bakıyor.
Ama yavaş yavaş gelin.
Şuracak şura.
Sen ortalık yere oturuyorsun adamı da kenara.
Gelmiş vallahi beni kıya oturtup da düşürecek daha.
Kızım ben biliyorum oranın öyle olduğunu.
Duvarımda şey var ha düşme.
Çeker.
Çeksin.
Kıyamet çeksin iyi olur bak yürüyor şuna.
Şunlara bak hele şu tepesine çıkıp da şey yiyor şöyle içine girip de.
Halime de şu arabaya 100 lira vereyim kız. İste de tandırcı.
Fuat isteyeydi bunu. İsteyecek benden sana vermez.
Bana vermez.
Şu şeyin arkasına takayım bir Fuat istesin. Ne? Kime? Kime sarayım?
Ali yeğenlerine. Yeğenin neyi dolu?
Allah. Yeter mi zaman üstüye?
Yeter enişte daha çok samanın var. Bizimkinden çok herhalde. Sen az yedirmişsin.
Evet çok. Ne vallahi çok ucuzdu.
Daha bak benim balyam vardı, şeyim vardı.
Evet. Yani o kaç konteyner? 8 konteyner mi döktüm kız?
Bizde işte 19 konteyner oluyor.
8 mi 10 konteyner yoktu bu.
9 konteyner saman döktüm.
Bildir düğünün bildir iki sefer saman aldık zaten yetişmedi de.
Bizimki de öyle 18. 18 konteynerdi bizimki de işte.
Ama şöyle gidince kazandı ne yine.
Yetişmedi de. <laughs> Arkandan bisikletçi geliyor.
Ha. Gel lan.
<laughs> Hoşuna gitti kız. Kabın içinde yiyor ya.
Diyorsunlar ona alışmış, onda yiyorlar.
Yatıyor ineklerin ya.
Yemlikleri var içeride.
Allah.
Yemlikleri de yiyorlardı.
Şöyle yaymışlar, koymuşlar kanlarına yatıyorlar şimdi.
Kız diyeceğimi bilemiyor. Kız içine girmesin.
Onu benimkine ikisini yaptı şöyle
Ne desem?
Ama ağaçlıya götüreceğim.
Nurden Faris durduramadın mı bisikleti?
Doğdu dayı doğdu.
Bacılarıma, gurbettelere, Ali yeğenime, herkese selam olsun. Selam ediyorum.
İt yavrum it it.
Yeğenlerim gitti gelemedi pandemiden dolayı hiçbirisi. Bak izinciler dönemedi bu yanına.
İt yavrum. Halime araba arabaya mı?
İnşallah bu sene dönerler.
İnşallah.
Şurada araba var. 100 lira vereyim de.
Bak hele bizim kardeşler gelemediler hep. Bu sene de şüpheli olmuş hayırlısı
Şu kafayı kim aldı?
He, şeyin dibinde.
olmazlar.
Bu hatta istedim de bilmem daha istemedim.
Neyi?
Ne?
Ne?
Faytonu.
Nasıl?
Şurada fayton vardı da
Ha, ne bileyim valla istemedim ya.
İsteseydin.
Ne yapacağım da ben?
E ben alacağım, sen isteyeceğim.
Bize değil.
Nereye?
Ha.
Parasını ben vereceğim.
Bir de sonra söyleyeyim bakayım ben.
He.
Tabii satarsa bilmiyorum da.
Ne yapacak eski işi de zaten.
Ya!
Eski faytonlardan değil mi?
Yok bizim ağamınkinden.
Ne?
Ağamın faytondan.
Ha.
Bak hani bak elimde taş.
Sami. Aman Sami diyorum. Faris şu motorunu getir de sürelim bir yürü ya.
Efe. Yürü lan.
Haydi.
Küçük motorun istiyor, küçük motorunu.
Yürü lan yürü lan gel yürü.
Abo getir de bir de ben süreyim lan.
Yürü.
Hayır, o benim.
Tamam.
Leylaklar yattı.
Vallahi hiç kalkmıyor. Herhalde kuk yatıyorlar.
Uyku yatıyorlar.
Bu biri kuk yatıyor, öbürü de yanına yattı.
Bunun altında
İki tane değil mi?
Biri erkek, biri dişi.
bunun olduğu yerde şey var, altın varmış vallahi.
Ne varmış?
Altın.
Vallahi öyle değil mi? İşte şeyciler ne gelir kazar vallahi.
Bastım vallahi.
Kazıcılar.
Bizim nereyi kazacaklar da.
Vallahi altın varmış.
Gelirler şurayı duvarın altını kazarlar.
Doğru.
Öyle dillermiş. Leylak'ın konduğu yerde altın olur.
Vallahi.
Şuradan geçen adamlar dedi, bir satıcı vardı. Bak hele burada leylek yuvası, kesin burada hazine var diyor.
Şey satıyorlardı. Ne onun adı biber mi ne?
Bir şeydi işte, Bursa biberi satıyorlardı.
Bu bunun altında bir altın vardı. O zaman gazladım. Yarısını bana ver, yani senin olsun dedi.
Zenginler belki demeydi.
He.
Aman bugünkü bulduğumuzda şükredeceksin işte. Boş ver zenginlik.
He yani.
Vay cennene, mahallenin gülü gitti kız.
Zenginliğine neymişimiz ne?
Senede bir kişi gidiyor, yok oluyor bak hele bir.
Ah hele bir ömrü biten gidiyor.
Biz de gideceğiz. Keşke hacı He.
Ya öyle. Allah'ım yataklara yatırma.
He. Yataklara yatırmasın. İki gün yatırdım, üçüncü gün götürsünler ya.
Yani öyle.
Götürsün de ne bileyim bir. Ayrıyeten bir komşuydu.
Allah'ım hayırlı ömürler ver.
Komşuluğu çok iyiydi.
Ya işte öyle ayrıldılar oraya.
Ama hayat yaşar.
Çocukları var iyi ya.
Dur tamam gayrı. Dur.
He.
Tamam bin gayrı.
Bin gayrı üstüne de bir sür bakayım nasıl sürüyorsun, iyi sürüyor mu?
Sür. Bin de bir çekeyim hele sana bu. Bak YouTube'umda bir baksınlar sana haydi.
Oo, şuna bak hele.
Sen Faris'i bir çek lan, Faris'i bir çek lan.
Sür. Sür lan sür motorunu.
Sür sür bakayım, sür bakayım. Hani onun tekeri şey lan?
Hani ya direksiyonu ne lan?
Direksiyon ne yaptı?
Direksiyon nereye gitmiş bu motorun Allah'ım.
Ona dünyanın parasını verdiydi ha.
Direksiyonu neyi koparmış herhalde. Niye kopardın direksiyonu lan? Niye Faris?
O zaman dünyanın parasını verdiydi buna ya.
He?
Şuna 200 lira mı para verdi vallahi.
Çocuklara dayanmaz ya. Çocuk öyle olur.
Çocukların içinde malum niye geçmiş 4 tanesi lan?
He.
Delikten.
Faris sür lan.
Oradan geçer.
Kapıda ne?
Hancılıklar.
Küçük buradalar herhalde. Gelen böyle gelip karnını doyurup gidiyor gibi bak. Şu da bunları bekler.
Doyursunlar işte iyi. Gezdir ya şuraya otur şuradan gezerler. Sen şuradan bakan yeter.
Kız yemeğini kim pişirecek? Evin işini kim görecek yavrum?
Ya bir saat işini gördün ondan sonra bozsun. Eniştem görüyor ahırı.
Ondan sonradır bozsundur kız nasıl?
Yemeğe de eniştem pişirsin.
Ya yeter anlam.
Vallahi.
Sineği kaldı.
Vallahi da sabah kapat dedim 9.30'da daha yeni açtım kakalarını.
Ama sineği götürdüm ben. Akşam bu kalkmadı sahura.
Hasta mıydı?
Kalktım da yemedim yani.
He,
Öleceğim bu.
şeyi kurtardı onu. Soda verdim akşam. Sahurda.
Ben de işte inci güne yeniden 6-7 paket soda aldım hiç ya suyuna kattım.
He.
İki kere yuttu ya içmedi.
Yukarı çık yukarı. Yukarı çık Fuat yukarı. Çekti mi?
Hmm.
İyi canım.
Şimdi seneye bir yağını yiyelim bunlar.
İyi canım yiyeceğim yani olsun şimdi.
Tabii.
Bunun yağını olmaz ya.
Çuluğun yağısı çok tatlı olur vallahi.
Birinin içine pirinç doldurayım.
Esas mı?
Vallahi nasıl tatlı olur çuluğun yağı.
Hmm.
Pirinç doldurayım bunun için bir günün içine, bunun birinin içine. Karnımı da dikeyim.
Gayrı günde birini kesin çağır bizi de yiyelim.
Ayıp ediyorum seni yiyeceğim tuluk olsun İsmet ya.
Çağırayım vallahi da yiyelim.
Yani enişteni öleceğim başka.
Allah.
Aman Haris şu motorun sesini de kes ya.
Allah'ım ya.
Yolu neye kazdın tüm ev şeyi düzelteceksin. Ha, arabaya da çarp.
Arabaya çarpmaz. Aynı culuk yine çıktı. Bak hele içine direk gibi.
O öyle alışır öyle yer gayrı.
Vallahi bak hele.
Hep böyle yer gayrı bu culuk. Hep yinin içine girer gayrı.
Allah'ım ya Rabbim.
İkindin okunma değil mi?
Daha çok ikindine daha.
Daha çok ya ikindine.
Yakın.
Daha 10 geç, 10 geçiyor.
11 geçiyor saat.
Yemeğimiz yok.
Şu tavuk ne kuzladı, ne kuk yattı Nazmi'den gelen.
He ya vallahi ya. Kaynı.
Ördeklerin içinde böyle bir senedir bekler.
Kaynı.
Vallahi şu şey ne deniz mavisi kendisi de bak.
Zorlu şeyi güttü ama bu. Şeyi güttü de o.
Görüyor musun?
Ördekleri güttü vallahi.
Ördek
Ayrıyeten süs ördekleri, cücükleri büyüttü, ördekler kuzladı, daha halen tavuk kuk yatacak.
suyun içine de gidiyor bu.
Suyun içine dikilir şuraya,
He su.
Hı.
Şurada suyun içinde durur.
ördeklerin yanında durur.
Öyle bir taraf. Biri de motoru suya koydu gitti.
O da yıkansın diye koydu motor.
Vallahi.
Paris'te takır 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 motorundan ses yaptı.
Yaptı vallahi.
Daha arabayı da sürüyor çiftine öyle olursa.
Yakı.
Allah ne oluyor ne bileyim orada.
Allah yakı. Yolu kaldı. Ev işi düzelteceğim diye.
Onu düzeldir gibi.
Kapı düzelteceğim diye.
Şey olmaz.
Enciluklar gitti o yanına.
Gelir geri.
Gulu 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 gulu. Biriktiler şey gibi geri yediler. Hemen acıkıyorlar.
Şu yanına gelin birikin. Böyle yiyeyim de iyi oluyor ha. Dökmüyorlar, en azından temiz oluyor.
Tabii canım iyi olur.
Aklıma böyle geldi kız. Bildim vakit böyle yedirirdi. Ona korktu tavuklarına gelemezdi.
Hem dağıtmazlardı.
Tavukmuyorlar da.
Bugünkü videoma da son veriyorum arkadaşlar. Başka videolarımda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.
İnşallah. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.